Huysuz Willy.
Bu mantarlar Shelby için, bu gübre ben için, lale tozları da bizim için tabii. Pikniğimizde hiçbir eksiğimiz kalmadı.
Dikkat et Maya. O kadar yaklaştırma. Yoksa bizim çiçek tozları gübre gibi kokacak. Hmm, çok lezzetli.
Hayır, hayır, hayır Bay Şeritli Obur. Misafirler gelmeden sofraya oturmak yok. Bu lale tozunun nadir bulunduğunu biliyorsun. Bizim çayırda da neredeyse kalmadı.
Biliyorum, öyle olsun.
O halde işimize bakalım Willy. Ben gidip süsleyecek bir şeyler bulayım.
Ha, piknik düzenlemenin bu kadar yorucu bir iş olduğunu bilmiyordum. Hmm.
Willy?
Vay, şuna bak, devasa büyüklükte bir kaydırak. Yaşasın! Yaşasın!
Aa, Willy! Bir yerine bir şey olmadı ya.
<laughs> Neredesin Maya? <laughs> Gülmeyi bıraksana. Bu hiç de gülünç değil. Aa, e, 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 e. Üstelik çiçek tozlarım da güme gitti.
<laughs> Ne yapayım, çok komiksin. Bana da harika bir fikir verdin.
Sahi mi?
Piknikten sonra hep birlikte kaydırak oynayabiliriz. Hadi git biraz daha çiçek tozu topla, sonra da mağarada buluşuruz.
Ha, bu lalenin içinde tek gram çiçek tozu kalmamış. Hmm. Misafirlere ikram etmeden tadına mı baksam? Hmm, nefis, harika, muhteşem. Ah, piramidim nerede?
Willy, Willy ne oldu öyle? Ama bütün çiçek tozlarını yemişsin.
Hayır, onu da nereden çıkardın? Senin arkandan ben de hemen uçtum.
Yapma Willy, benden saklama.
Ama sana ben yapmadım diyorum. Ben hiçbir şey yemedim. Onları geri dizdim.
Peki ya bu ne oluyor? Hadi Willy, bana doğruyu söyleyebilirsin.
Aa, sen bana yalancı mı diyorsun? Çok yanılıyorsun. Çiçek tozlarını geri koymuştum. Sadece bir tane yedim. Sonra da aa, aa, onları ben yemedim.
Of! Hayır efendim, yedin işte.
Aa!
Maya, Willy, niye bağırışıyorsunuz?
Her şeyi yediğimi söylüyor ama bu doğru değil.
Aa, anlaşıldı. Peki diğerleri henüz gelmedi mi?
Ne diyeceğim? Onlar gelene kadar oyun mu oynasak? Gübreyle oynanan harika bir oyun biliyorum.
Heh.
Hayır, onlar piknik için. Neyse şu tartışmayı unutalım gitsin. Hadi kaydırağa gidelim, sonra da birlikte çiçek tozu toplarız.
Hayır, ben oynamak istemiyorum. Bana yalancı diyen biriyle oynamam.
Merak etmeyin, Willy'yi tanırım. Oynadığımızı görünce dayanamaz, bize katılır. <laughs> Sıra sende Beri.
Şimdi şampiyonu iyi seyredin. Geliyorum! Yaşasın! Hey, hey Maya, ne yaptığımı gördünüz mü?
Tek kelimeyle muhteşemdi. <laughs>
Harika atladın Beri.
Ne diyeceğim çocuklar? Şuna bakın. Şimdi bir tane daha deneyeceğim. Hop, bir, iki, hop. Herkes bana baksın. Üç, ay, yaşasın.
Heh, Maya'nın beni özlediği bile yok. Heh.
Willy, artık surat asmayı bırak da gel bizimle oyna.
Hadi Maya, gel seninle birlikte kayalım.
Bıraksana Beri, kaymak istemiyor işte.
Ama biz birlikte çok eğleniyoruz. Hadi Maya, bakma sen Willy'ye. Surat asması bitince yanımıza gelecektir.
Of!
Öyle olsun, benim de umurumda değil. Tek başına olmak eğlenceli değilmiş.
Hop! Nasılsın Veli? Aa, bakıyorum bugün suratın çok asık. İşte güldürdüm seni. Ne oldu sana?
Sorma Filip, Maya ile çok kötü kavga ettik.
Oho!
<laughs>
Hop, aa, hop.
Sen de burada yüzünü asmayacaksın, öyle değil mi?
Hayır, ama içimden oyun oynamak gelmiyor, hepsi bu.
Willy'yi mi özledin? Sorun bu mu?
Boş versene, o surat asıyor.
Ama bu arkadaş olmadığımız anlamına gelmez ki.
Ah.
Madem öyle gidip onunla barışsana. Eminim o da seni çok özlemiştir.
Öyle mi dersin?
Elbette. Hı hı.
Haklısın. Willy! Willy!
Gel buraya Maya. Burada birlikte çok eğleniyorduk. Hem pikniğimiz ne olacak? Ah, bu ikisi hiç de eğlenceli değil.
Demek sana oynayalım dedi ama sen reddettin.
Hı hı.
Hmm, o zaman ilk adımı atmak sana düşüyor. Aksi takdirde aranızdaki buzları eritemezsiniz. Madem piknik yapmak için çiçek tozu kalmadı, git kendin topla.
İyi de neden? Onları yiyen ben değilim ki.
Anladık, onları sen yemedin ama diğerleri piknik yaparken sen yapamayacaksın.
Ha, hem zaten toplamak istesem bile lale tozlarını başka nereden bulacağımı bilmiyorum ki.
Hmm, dur bir düşüneyim. Yanlış hatırlamıyorsam ormanın sonunda görmüştüm. Büyük meşe ağacıyla düz kayanın arasındaydı.
Ha, sahi mi söylüyorsun? Aa, sağ ol Philip. Ben gelmeden pikniği başlatmayın sakın.
Hop!
Willy! Nereye saklandın? Willy! Shelby, söyler misin Willy'yi gördün mü?
Hayır, piknik henüz başlamadı değil mi?
Hayır, diğerlerine katılabilirsin. Benle biri şu tarafta. Willy! Hadi ama! Nereye saklandın Willy?
Ha, işte buradaymış. Hayır olamaz. Biri gelip senin tozlarını çoktan almış. Dur bakayım. Aa, orası orman. Hadi Willy, yoksa arının cesareti kaçırır enfes bir kutlamayı.
Willy! Willy! Willy'yi gördün mü Beri? Willy!
Aa, ay,
Aa, çiçek tozları. Meğer başından beri buradaymış. Ne yaptım ben? Willy'yi yalan söylemekle suçladım. Willy! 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 Ha?
Willy mi? Ne yani, hala dönmedi mi?
Philip, Willy nerede biliyor musun?
Willy bana her şeyi anlattı Maya. Ben de ona lale tozlarını nerede bulabileceğini söyledim.
Lale tozları mı dedi? Ah Philip, onları sahiden de Willy yememiş. Bir an önce onu bulmam gerek.
Büyük meşe ağacı yakınındaki düz kayayı biliyor musun? Onu orada bulabilirsin.
Sağ ol Philip.
Şimdi de gidip Maya ile pikniğimizi yapalım. Ha, ha, ha. Ay, ay,
Willy? Willy!
ay, ay, ay.
Oh! Willy! Neredesin Willy?
Maya!
Willy!
Maya! Maya yardım et!
Willy? Oh! Hı?
Willy! Geliyorum Willy. Sıkı tutun.
Ay! Ay,
Ha, ha? O da ne? Aha. Aa! Lale tozları.
Maya!
Aa!
Maya, seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de seni Willy. Piknik için ayırdığımız tozlar var ya, onları buldum. Meğer bir yaprağın altında kalmışlar.
Yani eskisi gibi arkadaş mıyız?
Willy, seninle her zaman arkadaş olacağız. Ay.
Şimdi pikniğimiz için fazladan çiçek tozumuz da var Maya.
Ben onu nasıl da unuttum.
<laughs>
Herkes toplandı, bizi bekliyorlar. Hadi.
Maya, Willy. Demek siz yine arkadaş oldunuz.
Buna çok sevindim. Arkadaş olduğunuzda sizinle daha çok eğleniyorum.
Neyse, artık döndüğünüze göre herhalde hep birlikte oyun oynayabiliriz.
Ha, anlaşıldı. Ama daha önce hadi hep birlikte başlayalım.
Harika!
<laughs>